Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sandbox'ta DS gibi karakterleri nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce Google'a girecektim. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan şey yazıyorsunuz. Pixel Art yazıyorsunuz. Pixel Art yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Pixel Art Maker. Arkadaşlar bu bir yüklensin. Ben de o zamana kadar kendi videolarımı izleyeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni videolarımı izlemeyi unutmayın. Elma kalmaya sen gitsene. Olur. Hadi, hadi bay bay. Oh. Ne oluyor? Lan ne ya? Agam kayboldu ya. Ne?
Ödevini yapar mısın ya? Sen niye ödev yapmıyorsun?
Ya videoda olduğumu görmüyor musun?
Babacığım sen sabahtan beri
Kimi kaçırdı? Arkadaşlar kusura bakmayın, azıcık sinirlenmişim. Ne var? Arkadaşlar ben bir yüklenmiş mi diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, yüklenmiş. Şimdi ücretsiz satan hepsini 8'e çekin. Kenarları şundan koyun. Arkadaşlar ben şey yapacağım. Neydi? Kendi karakterimi yapacağım. Kit yapacağım. Kit azıcık zor oluyor ama. Kit nasıl unuttum lan. Hatırladım. Arkadaşlar siz istediğiniz türden yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Şöyle yanı kulağını da yapalım. Çok kötü oldu. Ben niye kulağını yapıyorum? Ceketin kafası nasıl?
Arkadaşlar ben kit yapmayacağım. Kit bayağı bir zor. Bu yüzden arkadaşlar ben şey yapacağım. Daha değişik bir şey yapacağım işte. Garip bir lan. <laughs> Bu arada bu karakteri ben videolarımda kullanırım. Sonra export'tan 8'e 8 diyorsunuz. Buradan races böyle 10 yapın arkadaşlar. Şimdi her yeri şununla kaplayın.
Bir tane şunu vurabilsem işte.
İstediğiniz renge boyayın.
Harika. Teşekkür ederim.
Bu vücut olacak arkadaşlar.
Hı.
Hı? Şimdi alttakini 14 yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kolunu yapacağız karakterin. Evet.
Ben öldüm ama bir tane daha vursan gidecek o ya.
Benim kolları azıcık garip yaptığıma bakmayın. <laughs>
İşte 3'e 1, 2'ye 1 mi kaldı? Çok zor. Şunu öldürmen lazım öncesinde.
Ha böyle de şöyle şey.
Vuramıyorum ki.
Cancel.
Arkadan dolan arkadan.
Sonra yine şöyle yapın.
Sıkıştıracaklar elim mahkum oğlum. Yani nereye?
Ha.
Orada sıkıştırdın kendini ya.
Ben kafama göre
Niye savaştın? Daha çabuk öldü.
ayağı nasıl yapacağımı unuttum. Ayağı yapmıyoruz. Ayrı ayak vardı. Doğru. Unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ha. Bir de ayrı ayak yapacağız. Nasıl yapıldığını bilmediğim için rastgele bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Melon Sandbox'a geçiyoruz. Ya geç şuradan ya. Arkadaşlar, ben bir ses kısıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi creating new diyorsunuz. Ben melonla yapıyorum. Load diyorsunuz şuradan. Tamam. Kit olur bu. Sadece kit denedim. Şu garip melonu. Galiba çok yanlış bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, biz de böyle idare edeceğiz. Size de yanlış yaptırdığım için özür dilerim. Azıcık sıkıntı oldu ama sıkıntı olmaz.
Oo, sen gezme gezme. Gez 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 gez.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakter yapmak azıcık zor. <laughs> Lan bu ayak da çok küçük yapmışım. Neyse, şuradan ismini yazacağım ben.
Hı.
Ben Load dedim. Siz başka kanallardan bakıp daha çok öğrenebilirsiniz. İnşallah save'lemiştir.
İlla gelecek, bekleyin da. Çocuk orada illa.
Şimdi bir taneye girelim.
Kaç?
Neyse, benimki çıkmadı. Evet.